Merhabalar yükselen yengeç ve yengeç burçları. Sevgili yükselen yengeç ve yengeç burçları, Ekim ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Yoruma geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burç yorumlarını yükselen burcunuza göre yapıyorum. Bu nedenle de yorumları yükselen burcunuza göre takip ederseniz daha iyi olur. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Kısaca bir göz atalım. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapmıştı. Güneş burada 23 Ekim'e kadar kalacak ve Güneş bu esnada sizin 4. evinizde seyrediyor olacak. 29 Eylül'de Terazi burcuna geçiş yapmış olan Venüs de yine bu burçtaki seyrini 23 Ekim'e kadar devam ettirecek. Venüs de bu geçişi esnasında sizin 4. evinizde bulunuyor olacak. Anlayacağınız Eylül ayının ikinci yarısı gibi Ekim ayının tamamında da neredeyse yani tamamında 4. evinizden etki alıyor olacaksınız. Dördüncü ev aile, yuva, köklerle ilgili bir ev. Bu dönem ailevi konular ağır basacak. Ebeveynlerinizin sağlığı ile ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ailenizi ilgilendiren konular söz konusu olabilir. İşte ne bileyim nişan, evlilik gibi beraber zaman geçirmenizi sağlayacak toplantılara gidebilirsiniz. Evinizi, mülkünüzü ilgilendiren konular gündeme gelebilir. Ev alma ya da satma, kiraya çıkma, eve eşya alma, evde tadilat yapma gibi konular gündeme gelebilir. Venüs'ün burada olması karlı bir alışveriş yapmanızı sağlayabilir. 20 Ağustos 2022'de İkizler Burcu'na geçen Mars bu burçtaki seyrine 25 Mart 2023'e kadar devam edeceğinden Ekim ayının tamamında İkizler Burcu'nda olacak. Mars'ın 12. evinizde olması biraz enerji düşüklüğü getirecektir. 6. ev 12. ev hattı sağlıkla ilgili hattır. 6. ev fiziksel, 12. ev ise ruhsal sağlığınızın evidir. Mars'ın bu bölgede olması hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızda zorlanma yaratabilir. Unutmayın pek çok hastalığın kaynağı stres, yani ruhsal sağlığınıza dikkat etmezseniz fiziksel sağlığınız da bundan etkilenebilir. Bu bir ay boyunca ruhsal anlamda sıkılmak, kafanızı bir şeylere takmak, taktığınız konuları kafanızda büyütmek söz konusu olacaktır.
Yani içinize dönebilirsiniz. Bir şeyleri içinizde çözmeye çalışabilirsiniz. Kontrol dışı bir takım gelişmeler olabilir. Gizli düşmanlıklarla, arkanızdan edilen dedikodularla uğraşmak, muhatap olmak canınızı sıkabilir. 9 Ekim'de saat 23.54'te Ay ile Güneş karşıt açı yapıyor ve Koç burcunda dolunay meydana geliyor. Dolunay sizin 10. evinizde meydana gelecek. Kariyer, iş çevrenizde dikkat çekmeye başlayacağınız anlamına geliyor. Yeni kariyer planları yapabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili yeni haberler alabilirsiniz. Bazı iş görüşmeleri, iş fırsatları gelebilir. Kariyerinizde sürüncemede kalmış konular varsa bu dolunay bu konuların netleşmesini sağlayacaktır. Yeni planlarınız, hayalleriniz var ancak bunların gerçekleşebilmesi için somut adımlar atmanız gerekiyor. Bekarsanız aile kurmak, çocuk sahibi olmak, böylece toplumsal statünüzü sağlamlaştırmak isteyebilirsiniz. 10. evin karşıt evi aile, ebeveynlerinizle ilgili olduğu için de bu konuda bazı haberler gelmesi, ebeveynlerinizin sağlığı ile ilgili bazı durumların ortaya çıkması da söz konusu olabilir. İş değişikliği nedeniyle başka bir yere taşınmada gündeminize gelebilir. Dolunaydan negatif etki alacak burçlardan biri de sizin yükselen burcunuz olacaktır. Yükselen burcunuz Yengeç burcunun yaklaşık 13 ila 21 derecesi arasında ise ya da işte 3 Nisan 11 Nisan, 4 Temmuz 12 Temmuz, 5 Ekim 13 Ekim, 4 Ocak 12 Ocak arasında doğum tarihiniz varsa direkt etki alacağınızı söyleyebilirim. 10 Ekim'de Plüton Oğlak Burcu'nda ileri hareketine başlıyor. Plüton ileri hareketi kendinizin ve başkalarının en karanlık tarafıyla yüzleşmek için uygun bir zamandır. Plüton kişisel seviyede bir katalizör görevi görür. Bu yüzden de hepimiz Plüton'un güçlerinin hayatımızı şu ya da bu şekilde değiştirmesini bekleyebiliriz bu dönemde. Plüton'un Oğlak Burcu'nda ileri harekete başlamasıyla birlikte hayatımız hızlanacak. Beklenmedik hem olumlu hem de olumsuz olaylar ardı ardına gelecek. Bu yüzden bir süre sonra biraz yorulabilir ve kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Plüton retro olduğu süreçte bastırdığınız, yok sayıp benliğinizin derinliklerine ittiğiniz korkularınızı ve takıntılarınızı yüzeye çıkarmış olabilir. Ancak Oğlak Burcu kariyer ve toplumsal statü ile ilgilendiği ilişkilendirilen bir burç ve bu yüzden de özellikle öncü burçlarda olan işte siz yükselen yengeç burçları bu süreçte iş ve kariyer konuları ve bununla bağlantılı işte ekonomik kazanımlar ile bazı ilgili bazı durumlarla yüzleşmiş olabilirsiniz. Bu dönemi geleceğinizle ilgili düşünmek, girişimcilik konularında ya da işte diğer konularda harekete geçmek ve bir türlü cesaret edemediğiniz şeyleri yapmak için kullanabilirsiniz. Kendinize ve başkalarına karşı dürüst olun ve karanlıktan aydınlığa doğru ilerleyin. 11 Ekim'de Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Merkür 26 Ağustos 23 Eylül 2022 tarihleri arasında Terazi burcunda seyahat etti ve ardından da retro yaparak Başak burcuna geçiş yaptı. 11 Ekim'de 29 Ekim'e kadar kalmak üzere tekrar Terazi burcuna geçiş yapıyor. Terazi burcu sizin 4. evinizde yer aldığı için bu dönemde evde çalışma isteğiniz, ruhun derinliklerine merak, aile içi iletişiminiz artar, düşünceleriniz aile ortamı ve geleneklerden etkilenir. Başkalarının bakımı ve beslenmesi konusunda bilgi sahibi olmak zorunda kalabilirsiniz. Becerikli, pratik, ev içi işlerde çabuk olursunuz. Entelektüel meraklarınızla ev ve aile arasında bağlantı kurarsınız. Evinizden ve ailenizden bahsetmeyi, onlarla ilgili konuşmayı istersiniz bu dönemde. Aile içi ilişkileriniz ve iletişiminiz iyi olacaktır. 23 Ekim'de Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. 23 Ekim 16 Kasım 2022 tarihleri arasında Venüs Akrep Burcu'nda olacak. Akrep Burcu sizin 5. evinizde bulunuyor. 23 Ekim'de Akrep Burcu'na geçiş yapan Güneş buradaki seyrine 22 Kasım'a kadar devam edecek. Akrep Burcu sizin 5. evinizde olduğundan Güneş burada bulunan Venüs'e eşlik ediyor olacak. Aşk hayatınızda güzel bir gelişme olabilir. Hayatınızda biri yoksa aşık olabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa aşk ilişkiniz ile ilgili bir şeyler netleşebilir. Bu bir evlilik getirebileceği gibi sizin için iyi olacaksa bir ayrılık da getirebilir.
Beşinci ev aynı zamanda hani çocuk evidir. Eğer istiyorsanız yeni bir bebek sahibi olmak için bu tarihler uygun olacaktır. Çocuğunuzla ilgili devam eden bir konunun netleşmesi, sonuçlanması söz konusu, işte bir sınav kazanılması, işte kazanılan sınav sonucu bir yere yerleşmek veya işte bir evlilik kararı ya da yaşınız ileri ise yeni bir torun haberi de olabilir. Hobileriniz, yetenekleriniz de 5. evde görünüyor. Bu dönemde yeni bir hobiye başlayabilir ya da var olan bir hobinizi profesyonelliğe taşıyabilirsiniz. Hayatınızda değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir arkadaş grubuna girmek, bir arkadaşınızla ilgili kuşkularınızın netleşmesi söz konusu olabilir. Bir arkadaşlığınızın bitmesi de şaşırtıcı olmayacaktır. Beşinci ev spekülasyonların da evidir. Güneşin ve Venüs'ün burada olması sizi borsaya yatırım yapmaya ya da kripto para almaya teşvik edebilir. Ancak bunun iyi bir zaman olmadığını söyleyebilirim. 24 Ekim saat 07.08 itibariyle de Satürn ileri hareketine başlıyor. Satürn birkaç ay geriye dönük hareketten sonra artık Kova burcunda ileri hareketine başlamış olacak. Merkür'ün bu tarihte Merkür'ün Satürn ile yaptığı bir üçgen açı söz konusu haritada. Bunun anlamı retro dönemde karmik borçları geri ödediği ve sorumlulukların yerine getirildiğidir. Bu Merkür üçgen Satürn ödenmiş borçları sonlandırmak ve vergileri, sigortaları ve vasiyetleri düzenlemek için de ideal bir dönem olacağını da gösteriyor. Sağduyu ve iyi konsantrasyon aynı zamanda planlar yapmak, önemli kararlar almak, ciddi tartışmalar, müzakereler ve iş anlaşmaları için de Satürn'ün ileri geçiş tarihi iyi bir zaman olacaktır. 25 Ekim saat 13.49'da Ay ile Güneş Akrep Burcu'nda kavuşum yapıyor ve Akrep Burcu'nun 2 derecesinde parçalı bir güneş tutulması meydana geliyor olacak. Bu konunun detayları içinde güneş tutulması videolarımı özellikle tutulmanın burçlar etkisini izleyebilirsiniz. 28 Ekim'de Jüpiter 20 Aralık 2022'ye kadar kalmak üzere Balık burcuna geçiş yapıyor. Jüpiter Balık burcu transiti sizin 9. evinizden etkiliyor sizi. Jüpiter burada kendi doğal evinde ve güçlü pozisyondadır. 9. ev konuları olan yurt dışı konuları, hukuksal konular, yüksek eğitimle ilgili konular, eğitim, seminerler bu transitte daha çok gündeminizde olacaktır. Bu dönemde ufuklarınızı daha çok genişletip yeni şeyler öğrenebileceğiniz imkanlar artıyor. Yabancılarla ilgili işler, uzak yolculuklar, eğitimin ya da akademik çalışmaların yoğun olduğu bir dönem geçirebilirsiniz. Felsefi konulara merak sarabilir, okült konularda eğitimler alabilirsiniz. Düşünce dünyanızı ve inançlarınızı etkileyen yeni insanlar hayatınıza girebilir. 29 Ekim saat 22.22'de Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. 29 Ekim 17 Kasım 2022 tarihleri arasında Merkür Akrep Burcu'nda seyahat ediyor olacak. Düşüncelerinizin merkezine inip bunları ortaya çıkartmanız, olduğu gibi ifade etmeniz gerekiyor. Bu dönemde spekülasyonlara merakınız artabilir. Sevgilinizle ilişkinizde havai ve değişken davranışlar sergileyebilirsiniz. El becerisi gerektiren hobilere yönelebilir. Zeka oyunlarına merak sarabilirsiniz. Çocuklarınıza öğretmen gibi davranmayın. Unutmayın, onlar sizin çocuklarınız ve eğitime ihtiyaçları var. Evet, ama sevildiklerini bilmeye de ihtiyaçları var. Şimdi bu dönemde yapacağınız en olumsuz davranış kimseyi dinlememek ve kendi fikirlerinizle övünmek olacaktır. 31 Ekim saat 16.26 itibariyle de Mars İkizler Burcu'nda retro hareketine başlıyor Mars. 31 Ekim 2022'den 13 Ocak 2023'e kadar geri gidecek. Basitçe söylemek gerekirse büyük bir kararsızlık zamanındasınız. Hayatınızın yönü hakkında seçim yapmak son derece zor olacak. İyi haber şu ki ne istediğinizi düşünmek ve her seçeneği değerlendirmek için zaman ayırabilirsiniz. Bu nedenle de bir adım geri adım atmak ve arzularınız üzerinde düşünmek, ne bileyim meditasyon yapmak en iyisi olacaktır. Takıntı yapmak ve engellere takılmak yerine bu geri hareketi kişisel düşünme ve dinlenme süreciniz olarak kullanın. Üzerinde bir süre düşündükten sonra ne istediğinizi bilmek daha kolay olacaktır sizin açınızdan. Ekim ayının sizlere güzellikler ve kolaylıklar getirmesini diliyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.